Kampanyamızı yüz Y T L olarak belirledik. Bu yüz Y T L'yi düşündüğümüzde birçok insan bugün yüz Y T L'yi nasıl harcayacağını düşünse çok fazla harcayacak bir yer bulamıyor. Çünkü Türkiye'de yüz Y T L'ye yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok. Yani çok düşük bir rakam gibi geliyor birçok insana göre. Örneğin bir çarşıya, pazara çıkıyorsunuz, bir anda yüz Y T L'niz bitiyor. Bir markete gidiyorsunuz, bir anda bitiyor. Eşinizle bir akşam yemeğine gitseniz yüz Y T L belki yetmiyor. Ama bu yüz Y T L ile Afrika'da gerçekten belki on yıldır, yirmi yıldır dünyaya göremeyen, çocuklarını, hanımını, eşini, dostunu göremeyen insanın gözünü yüz Y T L gibi küçük bir rakama açabiliyorsunuz. Bunun için yüz Y T L gerçekten sizin için önemli olmayan bu yüz Y T L Afrika'da çok büyük öneme sahip. Çünkü o yüz Y T L ile dünyayı tekrar görmeye başlayacak.
Bu kampanyayı ilk gördüğümde çocuklarımla beraber geziyorduk. Şöyle bir baktım onlara da Rabbimizin bize verdiği nimeti e, o insanların da yani yüz bin, yüz Y T L karşılığında görebilmeleri için e, çok istedim ben bunu. Onun için çocuklarımı da aldım ve geldim. Yani yüz Y T L gibi bir e, para için onların görememesi gerçekten çok acı bir olay. Yani bunu ben gerçekten canı gönülden destekliyorum. Hem çocuklarımla beraber geldim ki onlar da bunun bilincine varsın ve e, diğer insanlar da bunu bilsin istedim. Ya Rabbimizin bize verdiği nimeti gerçekten biz görüyoruz. Hem çocuklarımızı, eşimizi, ne bileyim yani akrabalarımızı. Yani oradaki insanlar da şu kadar yani cüzi bir para için neden görmesin? Bu gerçekten çok önemli bir olay. Bütün herkesi de duyarlı olmaya davet ediyorum. İnşallah herkes bir el ucundan tutarsa oradaki insanlar da Allah'ın izniyle görecek.
Afrikalıları tekrar ışıkla buluşturacak katarakt ameliyatının bedeli olan yüz Y T L, çoğumuzun cep harçlığı kadar bile değil. Fakat ne yazık ki Afrikalı milyonlarca katarakt hastası, kendilerine tekrar görme nimetini kazandıracak bu yüz Y T L'yi hayatları boyunca bulamıyor.
yüz milyonunuz olsa ne yaparsınız?
yüz milyonum olsa ne yaparım? Borçlarımı öderim ilk önce.
Şu anda yüz milyonum olsa.
Evet. Aklınıza ilk gelen şey nedir?
Avukata bir borcum vardı, onu öderdim.
yüz milyonunuz olsa ne yapardınız?
yüz
Aklınıza gelen ilk şey.
Cebimde tutarım.
Cebinizde tutarsınız. Biriktirirsiniz yani.
Tabii.
yüz milyonum olsa, yüz milyon bir şey gelmez. Bir yolda gelip fakirler herhalde. Hemen beslerdik.
Bizim Türkiye'de yüz milyonla fazla bir şey yapılamaz. Bir ailenin, dört nüfuslu bir ailenin bir pazarıdır.
yüz milyonunuz olsa ne yapardınız?
Ha, şu kampanya ile ilgili herhalde.
Bravo, çok güzel.
Buyurun.
yüz milyonunuz olsa ne yapardınız?
yüz milyon.
Aklınıza ilk gelen şey nedir mesela?
yüz milyon lira. Yani direkt aklıma şimdi bu kampanya geldiği için kampanyayı başlardım.
Katarakt kampanyamız başladığından bu yana çok ciddi bir teveccüh var halkımızdan. Hatta o kadar ilginç şeyler yaşıyoruz ki kurumumuzda bağışlar esnasında. Geçen bundan çok kısa bir süre önce bir teyzemiz geldi. Çok kıt kanaat ellişer dolar kenara koyduğu parayla insanlara kuyu yardımı yapmak istediğini söyledi. Şaşırdı. Şaşırdık. Hatta şunu söyledi. Ben kuyu düşünüyorum ama bu kuyunun fazla topladığım dokuz yüz elli dolarıyla da ben göz açmak, gözle insanların gözlerini açmak istiyorum. Neden diye sorduğumuzda da yaklaşık iki sene sonra benim gözlerim hiç görmez olacak. Ve ben göremeyeceğim. Ama biriktirebildiğim şu elli dolarlarla birilerinin gözleri açılır diye düşündüm. Ve sizden bu konuda yardım istiyorum diye geldi. Bize kendisinin yaptığı bu bağışı büyük bir sevinçle aldık ve kendisinin yaptığı bağışı herhalde on kişiyi, on dört on beş kişiyi aşacak kişinin bağışları, gözlerini açacağız Allah nasip ederse.
Her görebilen insanın iki gözünden görmeye nimetini tadan herkesin bu kampanyayı destekleyerek bu insanlara yaptığı faydası sadece bunun vicdan değil insanlık görevde olduğunu düşünüyorum. Ve bu güzel bir kampanyaya katılarak da insanların hayatını değiştirmek, verdiği tadını ve verdiği mutluluğunu e, ne kadar çok olduğunu size anlatmak da zor olur. Ama her Türkiye'de bunun iki gözle görebilen ve bu kampanyayı destekleyecek e, imkanları olan insanların bu güzel bir kutsal bir göreve davet ediyorum.
Gelin bugün Afrikalı olalım. Sevdiğimiz ayakkabıyı, çantayı ya da gömleği bir kereliğine almayalım ve yapacağımız yüz Y T L'lik yardımlarla bir Afrikalıya sevdiklerini, geleceğini ve hayatı bağışlayalım. Haydi, siz görürseniz onlar da görecek.
Kendimizi e, bir tartıp denememiz lazım. Hepimizin karşılaştığı durumlar var. Örneğin e, evimizin beşinci katta olduğunu düşünün ve e, merdivenlerden çıktığınızı düşünün. Tam orta yerde e, ışıkların kesildiğini düşünün. Ve bu hemen hemen herkesin başına gelmiş bir olaydır. E, hemen yanı başımızda düğmenin olmasına rağmen gene de paniklediğimizi biliyoruz. E, ve o an o panikle e, ne yapacağımızı şaşırır hale geliyoruz. Oysa Afrika'daki kardeşlerimiz on yıldır, on beş yıldır yüz Y T L gibi bir rakama açılabileceği halde gözleri bu rakamı bulamamaktan dolayı gözlerini açtıramıyorlar. Bu insanlar tamamen hayatlarını karanlık içerisinde ve Dış dünyada, yollarda, sokaklarda, evlerinde, bahçelerinde, tarlalarında bu şekilde yaşamak zorundalar. Onun için yüz Y T L'ye bu insanların yeniden dünyayı görmesini, işlerine sarılabilmesini, çoluğunu çocuğunu görmesini, yeniden hayata ümitle bağlanmasını sağlayabiliriz. Unutmayın ki eğer siz Afrika'daki kardeşlerinizin bu sıkıntılarını görürseniz onlar da inşallah görecek.
Dünyada katarakt sonucu görme yeteneğini kaybeden milyonlarca insan yaşıyor. Gökyüzünün mavisini, yeryüzünün yeşilini, çiçeklerin kırmızısını karanlıkta bekleyenlere hediye edin. Siz görürseniz onlar da görecek. İ H H İnsani Yardım Vakfı.